Emin Uluç Antalya galibiyetiyle küçük bir kredi kazanan İtalyan hoca, Nice maçının her iki taraf için de zorlu geçeceğini belirtirken, ihtiyacımız olan tek şey birazcık zaman ifadesinde bulundu. Fenerbahçe ile çıktığı maçlarda henüz beklenen etkiyi yapamasa da koltuğunu koruyan Domenico Tedesco, Nice maçı öncesi konuştu. Antalya galibiyetiyle görev süresini uzatan İtalyan, Nice için, savunmada çok iyiler. Orta sahada teknik oyuncuları var ve sağ kanatta da Klaus. Direkt oynamaya çalışan, çok fazla orta yapan bir takım, yorumu yaptı. Tedesco, ancak futbolda her şeyi savunamazsınız. Her şeyi savunsaydınız maçlar 0-0 biterdi. Onların da bizi savunması gerekiyor, sözleriyle Fransız ekibini zorlayacak planlarının hazır olduğunu belirtti. Mevcut durum hakkında bahane üretmeyen Tedesco, sanırım geldiğimden beri tüm takımın yer aldığı 6 antrenman yapabildik. Takım söylediğim her şeyi yapmak için elinden geleni yapıyor ama çalışmamız gereken çok şey var, dedi. Sakatlığı olan Duran için, ağrıları var, onu riske atmayacağız. Ben her zaman oyuncularımı koruyacağım, derken Kerem'le ilgili, onunla hiçbir problemim yok. İyi seviyeye gelecektir. Tek ihtiyacı olan biraz daha zaman, yorumu yaptı. Tedesco, taraftar için ise, bu işi onlar için yapıyoruz. Taraftar her zaman haklıdır, dedi. Basın toplantısında Tedesco'ya eşlik eden İsmail Yüksek, hocasına övgüler yağdırırken, Samandıra ile ilgili iddiaları, mutlu bir ortamımız var, diyerek yalanladı. Talisca'ya protestoların tüm takımı üzdüğünü söyleyen İsmail, kendisiyle ilgili ise, ben çok iyi oynasaydım transfere ihtiyaç olmazdı, öz eleştirisi yaptı.